Merhabalar arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Yanımda arkadaşım Seyit var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz arkadaşım yanımda video çekeceğiz. Yanına evine geldim ben şu an.
Ama kanal benim, onun değil. Neyse.
Arkadaşlar evet onun.
Arena atalım bir tur.
Arena atmayak. Hayır.
Aga, dur bir tur arena atalım ondan sonra.
Bir tane arena çekelim. Ambar ne atıyor?
Ambar.
Ay, arena eğitimi atma oğlum.
Arena eğitim zaten.
Ya arena eğitimi atma. Arena takımlı ölüm maçı aç.
Zaten bu takımla ölüm maçı. Ha yok, tamam. Takımla ölüm maçı değilmiş. Yanlış biliyorsun.
Of, elimi rahatlatıyor böyle.
Kapat şunu.
Arkadaşlar masaj makinesini kırdı az önce.
Ya bir sus ya. Çalıştırıyordum, kapattım. Oğlum.
Kırdı kırdı.
Tövbe tövbe ya. Neyse.
<laughs>
Oğlum ben seni niye videoma getirdim?
Sana ne ya? Sen bir şey demezsin getirdim.
Ha.
Babalar sözünü tutar, azının lafını yutar, bizimle oynama kumar, bir anda gelir tutar.
Bir anda gelir ve bozar. Şimdi bozacağım videoyu ama.
Bir de gözlüğümü takacağım.
Yarrağımın kafası. Tövbe tövbe.
Oğlum güzelmiş lan bana göre.
Ya.
Ama şuradan mavi şeyler gözüküyor.
Bakmayacaksın oraya kardeşim. Ben gözlüksüz de oynayabilirim ki oğlum, bana ne?
Arkadaşlar
Oruç tutan bir çocuk.
<laughs>
Oğlum senin yüzünden bir.
oğlum arkadaşlar bug'a girdi oyun.
Lan ben yokum.
<laughs> Arkadaşlar.
Ben yokum. Ben neredeyim lan? Heh, geldim.
Öyle şeyler oynarız. Bot oynuyoruz ya. O dört parmak mı başladı?
Yo. Volkan dört parmak oynuyor. O yüzden hem dört parmak yine hem üç parmak. Aç dürbünü. Aç dürbünü.
<laughs> Hadi gölgen.
Oğlum sana kim dedi mermiyi değiştir diye?
Dürbünü nasıl vuruyor? Dürbünü nasıl vuruyor?
Şöyle dört parmak basıyorum ama dürbünü.
Üç parmak oynuyor oğlum sen.
İşte üç parmak sayılır ama.
Neyse.
Bak yapma bozma.
Ama
Sus, bizim videomuzda küfür olmaz kesinlikle.
sana bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Şey, bu şimdi biz video çekiyoruz ya. Biz şu an izleyebiliyor musun?
Dedim ben.
Canlı yayın ne lan?
Ya sen anlamazsın video çekmediğin için.
<laughs> Şu an izliyorlar bizi.
Yok, izleyemiyorlar.
O zaman ben öküyorum.
Yayınladığımda izleyebiliyorlar.
O zaman küfür edeyim.
Hayır ya, bak etme. Bak yayınladığımızı ama izleyebiliyorlar. Sorun.
O zaman yayınlamayalım. Yayın neydi?
Yayın yani video yüklemek.
Video yüklemek mi? Yayın demek.
Evet.
Al yayın, yayın.
Yayla demek, yayla.
Yayın. Etrafınıza sevgiyi yayın. Yaymayacağız lan zırt o.
Tövbe tövbe. Arkadaşımdan Kürtçe öğrenmiş de Kürtçe konuşuyor arada.
Arkadaşlar ya Bebek gelme.
Tövbe tövbe. Aramızda Kürt olanlar varsa buna bir Kürtçe söyleyebilir mi?
Arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse size 15 like gelirse
15 ne alaka lan? Size 15 like atarım. <laughs>
15 like gelirse ben size çok güzel bir tane video çekeceğim. Ama videonun sürpriz. Yüzümüzü göstereceğiz.
Oy. Sürprizse niye söylüyorsun oğlum, mal mısın?
Yani yüzümüzü göstereceğiz ama sürpriz, yani nerede göstereceğiz? Ne yapacağız? Yani ne yapacağımızı belli etmiyoruz.
Yani onda biraz heyecanlı. Hatta bugün çekebiliriz o videoyu, değil mi?
Evet arkadaşlar. Bir günde iki video atalım. Yarrabam.
Bol olsun.
Böyle çıkmış arkadaşlar. Hadi lan sokağa çıkalım.
Ya oğlum videodayız.
Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz.
Şaka yapıyoruz şaka.
Arkadaşlar yalan söyle yapmayın.
Oğlum dur bir 5. dakika olmadı daha.
Kaç dakika oldu?
4.5.
4,5 dakika çok fazla olmuş.
Tövbe tövbe. En son yayınladığım video 20 dakika mıydı neydi?
O zaman gel dışarı çıkalım.
Yok lan. O kadar da uzun değil.
Ben bakacağım.
Tamam sen git, bir daha da gelme kanka. Ha, hazır to da ona.
Kişiler. Oğuz çıkmış, Emin çıkmış. Bir de şey çıkmış. Yakup, Yusuf, Yusuf, ben.
El banana.
Ali sana verdim. Marsla. Ne gösteriyor?
Aga sen benim zaten konuşmuşsun ya. Videomu mahvettin.
Ya sen nerede duruyorsun nerede? Türkçe şeyini mi görüyorsun? Yok yok sen dost değilsin.
He.
Tam bir tostsun. Tosta civat, tosta civat.
Hayır. Oğlum sizin kitapta da mı o var?
He. Bizim
Oğlum farklı okuldayız ama aynı kitap neredeyse.
Rabia diye bir tane usta, Rabia usta diye bir tane usta
Usta diyorsunuz siz ona, değil mi?
soyadı işte.
İşte usta diyorsunuz siz ona.
Biz arada. Tamam. Diyoruz ki bak böyle.
İşte biliyorum. Tamam söyledim.
Yok yok sen bir tane sen. Yok yok yanlış dedim. Yok yok sen dost değilsin. Tam bir tostun. Tosta civat. Tosta civat. Böyle bir heyecanlı söyle görmen lazım. Sınıfta bir de biz hiç yapmadık ya. Of çok güzel yani.
Aga biz canlandırdık onu.
Biz de canlandırdık. Bizim
Oğlum bizim öğretmenler çalışıyor mu? Ne oldu lan?
böyle hatta asker aynı gösterisini yaptık. Siz?
Ya işte aynen.
<laughs> Pekmezimi çıkardım.
Güzel
İşte yumurta kırıldı. Beyler yumurta olduğunu bilenler yoruma yazsın.
Nefes alıyor mu?
Al.
<laughs>
Alıyor alıyor he.
Yumurta
Aa Emir. Yoksa az önce sen maça girdin değil mi ben varken? Yürü git lan buradan şimdi. Victory! Al. Ben bunu banlayacağım. Küfür eder gibi.
<laughs>
Bizim videomuzda küfür olmaz ama neyse. Banlayacağım onu. Yürü git.
Hadi arkadaşlar PUBG'den çık, dışarı çıkıyoruz.
Dur lan şunu bildireyim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gel.
Lan bir sus, şunu bildireyim ondan sonra.
Tam bilir sonra çıkacağız.
Ah.
Alacağız.
Ses ihlal değil, hile değil, diğer bir yere. Kötü niyetini
Kötü ve niyeti. Ya.
Amına.
Yani.
Bildir.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Tamam, bitirişi sana bırakıyorum, hadi bitir.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Herkes abone olmayı ve abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmasınlar. Arkadaşlar bu videoya 10 20 like hadi. Like gelirse yüzümüzü göstereceğiz. Ama 20 like en az.
Tamam sen şöyle bir çıksana.
Tamam çekeyim. Arkadaşım biraz deli olabilir, affedersiniz ama neyse.
Hadi görüşürüz.